Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir giriş ve bu sıcağın anında nereye gidiyorum derseniz zaten başlıktan biliyorsunuz. Hiç böyle sürpriz falan yapmaya gerek yok. Bugün arkadaşlar sosyal medyadan ilk paramı çekmeye gidiyorum. Yani sosyal medya dediğim bu bütün hepsini kapsıyor ya, YouTube, ondan sonra Dlive, Instagram hepsini kapsıyor ya. Genel adına sosyal medya diyorum ben. Bugün iki yıldır emek verdiğim, iki yıldır gerek sosyal medya, Instagram, gerek YouTube, gerek Dlive. DLive'a iki hafta oldu başlayalı ama e, hayatımda ilk kez sosyal medyadan, yani teknolojiden para çekmeye gidiyorum. Şimdi onu çekeceğim, miktarını söylemeyeceğim bereketi kaçmasın diye. Bugüne kadar e, ben iki kanal açtım YouTube'da. Birini kapattınız, eyvallah dedim. E, şikayetler ettiniz, yine eyvallah dedim. Pes etmedim, ikinci kanalı açtım. Oradan da devam ettim, pes etmedim. Sonra YouTuber'lar tanıdım. Gerek bil, hepinizin birçoğunuzun bildiği Mustafa Ok olsun. Gerek yayıncılar tanıdım bir sürü. Onların sayesinde yine kendimi geliştirdim. Sonra kendi YouTube filmimi çıkartmak için senaryo yazdım. Ee, yapım, A N T Yapım diye bir şirket var. Oradan iki tane yönetmen abim sağ olsun bana yardımcı olacaklar. Onun filmini çekeceğiz ama şu an virüs olduğundan dolayı ve onların da yoğunluğundan dolayı yapamıyoruz bunları. Neyse, konumuz bu değil. Gerek bugüne kadar birçoğunuz sevmediniz, e, sevenleriniz oldu ama sevmeyenleriniz de oldu. Hiçbirinize aldırış etmedim. Ben yoluma baktım. Bugüne kadar şimdi de bütün emeklerimin karşılığını almaya gidiyorum. Yoldayım arkadaşlar. Çok fazla geçmeden de hemen gidip almak istiyorum. Bu vlog inanın çok güzel bir vlog olacak. Sonuna kadar izleyin. Ee, sizlere de tekrar tekrar teşekkür ederim. Gerek YouTube'dan beni destekleyip, gerek Instagram'dan beni destekleyip, gerek de DLive'daki her gün yayınlarıma katıldığınız için hepiniz cansınız arkadaşlar. Ee, her gün DLive'da yayındayım. Bilginiz olsun. Arkadaşlar daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Çünkü bankaya geç kalabilirim. Öğle arası girmeden hemen gidip paramı çekmek istiyorum. Şu an onun mutluluğunun içerisindeyim. Hepinize, emeği geçen bütün herkese de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu YouTube parası değil, sakın yanlış anlamayın. YouTube paramı çekince zaten sizlere çekiliş yapacağım, bilginiz olsun. Bu DLive'dan alacağım para. Beni bu Dlive platformuna sokan arkadaşlara da, yayıncılara da teşekkür ederim. Onların sayesinde geliştirdim kendimi. Halen daha gelişmeye de devam ediyorum. Bekleyin arkadaşlar. Bu arada güneş olduğu için güneş gözlüğü taktım. Umarım yakışmıştır. Çok güzel şeyler olacak inşallah. Ben inanıyorum. Daha çok iyi yerlere geleceğim. Sizler de güzel dilekleriniz ve beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu YouTube parası değil, Dlive parası. Sakın yanlış anlamayın. Ee, sonra demeyin niye çekiliş yapmadın? Hani ilk paramla çekiliş yapacaktın. Bu ilk param Dlive parası. Bunu çekmeye gidiyorum şimdi. Yayıncılıkta güzel para var. Sizlere de Dlive Türkiye'yi e, tavsiye ederim. İnşallah sizler de kendinizi geliştirmek istiyorsanız kendinize inanın. İstediğiniz her şeyi yaparsınız arkadaşlar. Siz kendinize inanın. Ben daha fazla bu sözü uzatmıyorum. Yoldayım arkadaşlar şimdi. Bankaya gidip hemen paramı çekmek istiyorum.
Arkadaşlar eve geldim. Parayı çektim ve eve geldim. Hava bayağı sıcaktı. Eve gelir gelmez biraz kahvaltı mahvaltı ettim. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Şunlarla oynayıp oynayıp duruyorum. Yani insanın sosyal medyadan para çekmesi kadar güzel bir şey yokmuş gerçekten. Yani oturuyorsunuz, yayın açıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Size tavsiye ederim arkadaşlar Dlive Türkiye'yi. Açıklama kısmında da benim DLive'ımı bulabilirsiniz. Oradan beni takip edin. Her gün yayındayım. Yayınlarıma gelebilirsiniz. Sizler de DLive'ı indirerek e, Dlive yayıncısı olabilirsiniz. Gerçekten kazandırıyor. Ben şimdi evdeyim. Biraz evde vakit geçireceğim. Vlog'a devam edeceğiz arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Dışarısı çok sıcak. Dışarı çıkamadım. Ama güzel bir vlog olacak. Şunlara bakın şunlara. Can bunlar can. Yani emek, emeğimin karşılığı. Ama tabii bunlardan kalmayacak bana. Gerekli yerlere harcayacağım. Birkaç bir yer var. Ee, zaten Instagram'dan beni takip edenler nereye gideceğini biliyordur. Dediğim gibi arkadaşlar siz de inşallah bir yerlere gelirsiniz. Ben iki yıldır sosyal medyayla uğraşıyorum. Teknolojiyle uğraşıyorum. İnşallah daha iyi yerlere geleceğimi de düşünüyorum. Sizler de hiçbir şeyden asla pes etmeyin. Gördüğünüz gibi kazanıyorum. Ama her zaman bu tarz kazançlar olmayacak. Sakın beni egolu olarak görmeyin. Yeri gelecek az, yeri gelecek çok. Çünkü yayıncılık böyle bir şey. Neyse arkadaşlar ben biraz bunlarla oynayayım. Ondan sonra vloga kaldığım yerden devam edeceğim. Bugün sizlere güzel bir video çıkartmaya çalıştım. Ee, güzel bir vlog oldu. İlk paramı çektim adında güzel bir vlog yaptım ama biraz kısa oldu. Ben o anki mutluluğumu, e, neler yaptığımı sizlere göstermek için kısa da olsa bir video çekmek istedim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Gün içinde gün içinde arkadaşlar gerek e, para çekme olsun, gerek evin içinde dinlenmeler olsun, böyle bir gün geçirdim. Evin içinde dinlendim gün boyu, çok sıcaktı, dışarı çıkamadım. O yüzden fazla vlog, vlogda bir şeyler gösteremedim. Ama ilk paramı çektiğim için de gayet mutluyum. DLive'dan tekrardan beni takip ederseniz sevinirim. DLive'ı hiçbir şekilde bırakmayacağım. Yine Dlive platformuna devam edeceğim arkadaşlar. Açıklamada bulabilirsiniz adresimi. Ee, zaten Instagram'dan da paylaşımlarımı yaptım. Oradan da takip edebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda e, tedavilerim azaldığı zaman çekilişler yapacağım. Bilginiz olsun. Çekilişleri de kaçırmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Açıklamada hepsi bulunuyor. Bugün e, güzel bir vlog yapmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi, e, videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.